yirmi üç Nisan'ı bize atam armağan etti. Masmavi gözleriyle hepimize gülümsedi. Bu güzel ülkeyi bize emanet etti. Tatlı bir neşe var bugün içimde. Sanki düğün var yurdun her yerinde. Atatürk'ün armağanı bugün de, onu hiç unutmadık. O hep bizimle.
Dedi ve seslendi atam. Çocuklara hediyedir bugün bu güzel bayram. Övünün çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz, gururlu, yarınlardan umutlu. Birleştirdi dünya çocuklarını kardeşlik duygusu. Bugünden yarına esenlikle el ele yürüyoruz çağdaş, aydın güzel günlere. Her yirmi üç Nisan'da heyecanlanır, coşkuyla dolar yüreğimiz. Tüm dünya çocukları bayram yapar, seni anar. Çocuklar ve sen ellerimizde bayraklar. Atam, sana minnettarız. Bugün için inan, dünya döndükçe kutlanacak. Her zaman yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın ve yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğinin ilan edildiği tarihtir. Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihten beş yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Ve yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yine ilk olarak altı ülkenin katılmasıyla uluslararası boyutta taşındığımız bu milli bayramımızda ortalama olarak her yıl kırkın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Atatürk diyor ki, bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnızca bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir. Yalnızca bir makam vardır. O da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Hepimizin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.